Üzerinde düşündüklerim ve tefekkür ettiklerimi paylaştığım yansımalara hoş geldiniz. Bugünün yansıması süreç. Bugün biraz süreçten konuşmak istiyorum. Ama bunu dışarıdan bakan biri gibi değil, tam ortasında bulunmuş ve bulunmakta olan biri olarak yapmak istiyorum. O yüzden de kendimden örnekler vererek anlatacağım. Çünkü ben zamanla şunu fark ettim. Hayatımda gerçekten dönüştüğüm, bir yerden başka bir yere geçtiğim zamanlar, bir anda aldığım büyük kararlar ve bir gecede yaptığım keskin yön değişiklikleri değilmiş. Tam aksine çoğu zaman farkına bile varmadan içinde kaldığım, küçük de olsa devam eden süreçler olmuş. Bir şeyi bir anda çok iyi yapmak değil, bir şeyi kusursuzca başlatmak değil, bir şeyi halletmek hiç değil. Ama o şeyle ilişkide kalabilmek. Ve bu farkındalık benim hayatıma zannettiğimden çok daha erken yerleşmiş aslında. Belki de bazı konularda bugün biraz daha kolay ilerliyor olmamın sebeplerinden biri de bunun erkenden yerleşmiş olması. Lise 3'te bir desteğe ihtiyaç duydum ve üniversite sınavına hazırlanmak için dershaneye başladım. Rehber hocamız bize haftalık ders çalışma programları hazırlıyordu. Her haftanın belli bir saatinde de o programlar kontrol ediliyordu ve yenileniyordu. Ama öyle bir günde birkaç saat çalışmalı hafif programlar değil. Günlük 8-9 saatlik oldukça yoğun planlar. Lise 3'te böyle bir programla karşılaşan ben lise 1 ve 2'de neredeyse hiç ders çalışmamış bir öğrenciydim. Dolayısıyla bu programlar benim için sadece zor değil ama aynı zamanda imkansız gibi görünüyordu. Ben bu kadar uzun saatler nasıl masa başında oturacağım sorusu da var. Çoğumuz zorlanıyorduk. Çünkü bizim için mesele sadece ders çalışmak değildi. Asıl mesele ders çalışmaya alışık olmamaktı. Bir gün rehber hocamızı bir başkasıyla konuşurken duydum ve kurduğu birkaç cümle zihnimde adeta bir kırılma oluşturdu. Şunu söylüyordu: Bizim amacımız sizin 8-9 saat verimli çalışmanız değil. Amacımız 8-9 saat masa başında durmaya alışmanız. Bu sene çalıştıklarınızı anlamayabilirsiniz. Seneye zaten bunların hepsi tekrardan ders olaraktan işlenecek ve fakat seneye çalışmaya antrenmanlı olduğunuz için bu defa çalıştıklarınızı anlayacaksınız. Biz şu an bu bir sene içerisinde ders çalışmaya hazırlık yaptırıyoruz. Aman Allah'ım, zihnimde böyle adeta ampuller yanmıştı. Çünkü hiç böyle düşünmemiştim. Yani o bir senelik uzun bir zaman diliminin bir süreç olduğunu, bir hazırlık süreci <laughs> olduğunu ve bir sene sonra bizim işimizi kolaylaştıracağını hiç düşünmemiştim. Ve normal şartlarda bunu ciddi bir zaman kaybı ve ciddi bir mantıksızlık olarak <laughs> görürdüm. İşte belki o an, belki de bir süre sonra şunu fark ettim. Benim yaşadığım şey, belki de zorlanmam bir başarısızlık değildi aslında. Yetersizlik denebilir mi? Belki yetersizlik derdim ama yetersizlik de değildi.
Aslında bu hazırlığın ta kendisiydi. Ben bir sürece girmiştim ve önce alışmam gerekiyordu bir şeylere. Gerçekten de öyle oldu. O sene ne öğrendim emin değilim. Ama takip eden senelerde işime yarayan bir beceri kazandım. O da bir şeyin başında kalabilme becerisi. Mükemmel oldum demiyorum ama öncekine göre çok daha odaklı bir şekilde en azından masada kalabiliyordum. Bunu düşününce zihnimde birkaç pencere daha açıldı ve kendi birkaç sene önceki bazı süreçlerimi düşündüm. Hatta çocukluğumdan itibaren. Geçen günlerde arkadaşımla konuşuyorduk. Arkadaşımla konuşurken de şunu fark ettim. Aslında süreç dediğimiz kavramı bana en net öğreten alanlardan biri dil öğrenme sürecimmiş. Çocukken konservatuvarda kara kalem dersleri aldım. Bir süre sonra bıraktım. Gitar dersleri aldım. Onu da bıraktım. Almanca özel dersi alıyordum. Onu da bıraktım. Ama İngilizce kursuna başladım ve onu bırakmadım. İngilizce kursuna haftada sadece 2 gün gidiyordum. Cumartesi, pazar ve öğlen ders bitmiş oluyordu. Her cumartesi, pazar istisnasız oradaydım. 11 yaşındaydım başladığımda ve İngilizceye dair neredeyse sıfır bilgi birikimim vardı. İngilizce'de bir hedef baskısı hiç hissetmedim. Sadece kursa gidip geliyordum. 11 yaşında sıfırdan başladım. 16 yaşında da C1'deydim. Koca 5 sene. Böyle bakınca çocukken başlamışım. Ergenliğe yeni girdiğimde bitirmişim gibi duruyor ama koskoca 5 sene. Düşünsenize şu an 24 yaşındayım. 5 sene sonraki halim 29. Şu an başladığım bir dili 29 yaşında çok akıcı bir şekilde konuşabiliyor olmaktan bahsediyorum. Hazırlık döneminizde değilseniz tabii ki o bir sene içerisinde zaten yoğun bir programınız olacaksa o bunun dışında genel olaraktan bunu 5 seneye yaymak aslında insanın gözüne çok büyük gelen bir şey. Sonuç odaklı düşünüldüğünde tabii ki. Eğer hedefim 2 senede bitirmek olsaydı, hemen bitirmek olsaydı ve eğer sürekli ne zaman bitecek düşüncesi, ne zaman öğreneceğim, ne zaman konuşabileceğim düşüncesi aklımda dönüyor olsaydı muhtemelen bunu da yarıda bırakırdım. Neden bu kadar uzun anlattım bu konuyu? Çünkü daha çocuk aklımla kendimi acele ettirdiğim bir sürü örnek var. Başlayıp yarıda bıraktığım, başlayıp devam ettiremediğim. Ama İngilizce'de süreci hiç acele ettirmedim. İşte tam da bu yüzden bir noktada hayatımın normallerinden biri haline geldi bu. Bir şeylerin sonunu düşünmeden sürece bırakmak. Bu uzun uzun bahsettiğim örnek benim için çok kıymetli. Çünkü bana net bir şekilde şunu gösterdi. Hayatımda sürece bıraktığım şeyler, aşırı planladığım ve kontrol etmeye çalıştığım şeylerden çok daha verimli <laughs> ilerlemiş. Hayatta her zaman sonsuz ihtimal var ve ben her zaman şunu seçiyorum. Allah bana benim için en hayırlı ve afiyetli olanı en doğru zamanda verdi, veriyor ve verecektir. Mümin olmak bu çünkü. İstediklerin olmadığında bile, dua ettiğin şeyler sana Allah tarafından verilmediğinde bile bunun bir üst anlamı olduğunu bilmek ve buna inanmak. Allah'ın bize bir şeyleri en ihtiyacımız olduğu zamanlarda verdiğine inanmak. Bu da benim seçtiğim şeylerden biri. Ve Allah'ın bizim hayatımızı sonsuz nasiplerle donattığına inanmak. Bunu da seçiyorum. Ve Ramazan kapıda, Ramazan'ın da bana nimet olarak verilen şeylerden biri olduğuna inanmayı seçiyorum. Yani Allah beni bu senede Ramazan'a ulaştırdı. Çok şükür. Buna şükretmeyi seçiyorum. Çünkü burada Efendimizin bile duası var zaten aleyhissalatü vesselam. Ramazan'a ulaşmakla alakalı. Elhamdülillah.
Eğer Ramazan'a ulaşabilenlerden olacaksak, İnşallah Ramazan'a ulaşabilenlerden ve çok güzel, verimli bir şekilde değerlendirebilenlerden oluruz. Hayrımıza ve bir şeylerin bizim için daha afiyetli olması için büyük bir vesile olduğuna inanmayı seçebileceğimiz şeylerden biri. Ramazan yani. Daha büyük ne olabilir? Daha güzel ne olabilir? İşte süreç burada da devreye giriyor. Yani Ramazan bittiğinde ben şunları şunları halletmiş bir kul olmak istiyorum gibi bakmak değil. Böyle düşüncelerle girersek Ramazan'a zaten direkt kendimizi sonuca savurmuş oluyoruz. Aslında bu gerçekçi değil. Çünkü bir başlangıç noktası var. İlk 10 günü var. İkinci 10 günü var. Üçüncü 10 günü var. Her gün bir tık ilerlemek için 30 gün var elimizde. Bu yüzden kendimizi sonuçlara odaklamak yerine bir şeyleri halletmeyi, orucu, namazı halletmeyi, nafileleri halletmeyi, Kur'an okumayı halletmeyi vesaire vesaire dini bazı görevleri, bazı ibadetleri halletmiş olmayı, bir şeyler okuma alışkanlığı edinmiş olmayı, kendimize net bir hedef belirlerken aslında şunu düşünmemiz lazım. Bu gerçekçi mi? Ben böyle yaparaktan sürecin farkında mıyım yoksa kendimi direkt sonuca mı savuruyorum? Bunun yerine belki de bu Ramazan kendimize şunu sormamız gerekir. Ben bu ay neyi az ama devamlı yapabilirim? Ney benim gücüm nispetinde olacak olan şey? Ne beni aşırı fazla yormayacak olan şey? Gündüz oruç tutacağım, akşam dinlenebiliyor olacağım. Bu fiziksel durumu da göz ardı etmemek lazım. Kimimiz oruç tutarken çok zorlanırız, kimimiz için çok kolaydır. Oruç tutarken fiziki olaraktan zorlanmayan birinin gün içerisinde yapacağı ibadetlerle fiziki olarak çok zorlanan birinin ibadetleri aynı olmaz. Olmayacak. Herkes kendine göre bir hedef listesi belirlemeli. Herkes kendine göre sürekliliği olacak ibadetler belirlemeli veya uygulamalı. Kendimizi bir anda inanılmaz zirvelere çıkarmaya çalışmaktansa ve şöyle bir ben olaraktan Ramazan'dan çıkmış olacağım ben demektense sürece odaklanmayı tercih etmenin çok daha faydalı olacağına inanıyorum. Bazen bir şeyleri detaylı uzun uzun anlatırım. Başka bir konunun ana fikrine bağlayabilmek için bu videoda da bunu yapmak istedim. Dolayısıyla tekrar kısaca ele almak gerekirse kendimizi çok zorlamadan, süreci çok zorlaştırmadan ama niyeti de hafife almadan, yani muhakkak daha farklı bir ben olma niyetiyle ama aşırı ütopik hayallerin içine girip de sonradan yetersiz hissedip her şeyi bırakacağımız bir tempoya girmek kaydıyla değil. Hatta bundan uzak durmak kaydıyla, sürece odaklanmak kaydıyla Ramazan'ın bizi çok güzel bir şekilde dönüştürebileceğinin farkında olaraktan ama hiçbir şeyi halledilecek bir şey olarak görmeden. Bu bahsettiğim düşüncelerle ve konuyla da bağlantılı olarak Allah'ın izniyle yakında Ramazan'a hazırlık ve Ramazan'ı verimli planlayabilme, verimli ilerletebilme konulu bir online atölye planlıyoruz. Hem Ramazan için neler yapabileceğimizi hem de kendimize göre uygun programı nasıl oluşturabileceğimizi ele alıyor olacağız Allah'ın izniyle. Ramazan ürünlerimizin üzerinde de şu anda çalışıyoruz. Hatta bazı ürünler matbaaya gitti bile. Bunlar için takipte kalabilirsiniz. Şimdi dua edelim. Allah'ım bizi her şey hemen olsun diye acele ettirenlerden ve sürekli sonuç düşüncesiyle kaygılananlardan değil, küçük de olsa düzenli adımlarla yürüyen kullardan eyle. Yolumuzu hayırlı ve afiyetli kıl.
Ramazana kendimize çok yüklenerek girip çok zorlanarak sürdürmeyi değil, hazırlanarak girmeyi ve çok güzel bir Ramazan geçirmeyi nasip et. Azı çoğa dönüştüren bereketi, yani güzel niyet almanın bereketini bize Ramazan'da öğret. Ve Ramazan'dan bunu artık bilen kullar olarak, en azından deneyen kullar olarak çıkmamızı nasip et. Bizi senin rızanı merkeze alanlardan eyle. Amin. Hangi ayda izliyorsanız ve hangi döneminizde izliyorsanız inşallah güzel niyetler aldığınız bir dönem olur sizin için ve inşallah sürece odaklandığınız bir dönem olur ki sonuçları düşünüp kendinizi kaygılandırıp bir şeyleri yarıda bırakıp geri çekilmezsiniz.